Bölgenin, bir yörenin, evet bir ülkenin hayvancılığının e, geliştirilmesi ve de ıslahının artırılması değişik metotları var.
Her hafta cuma akşamları saat yirmi birde yayınlanan Tarım Saati bu hafta da çok önemli bir konuyla ekranlarda oldu.
Şimdi e, bu konuya şöyle bir e, bilgiyle girmek isterim. Aslında Avrupa'da, dünyada.
Bölgemizde hayvancılığın genel bir durumuna bakış atalım efendim.
Şimdi Atilla Bey, e, evet önemli bir konu. E, Edirne'mizin, Trakya'mızın, ülkemizin de genele baktığınız zaman e, tarım sektörünün ikinci bir ayağı e, hayvancılık ve önemli bir konu.
Evet.
E, ilimiz size ele aldığımızda e, büyükbaş hayvan varlığımız, e, şimdi rakamları pek vermekle birlikte, e, pek kaçınmakla beraber ama önemli bir e, rakamlar var.
Evet, evet.
Bugün on beş on altı bin civarında bir işletmeye sahibiz il genelinde baktığımız kayıtlarda. Yıllar itibariyle bu kayıtlarda düşmeler olmakla beraber şu anda bu seviyelerdeyiz.
Evet.
Bunun yanında yüz altmış üç yüz altmış beş bin civarında büyükbaş hayvan varlığına varız. Burada önemli olan konu şu, gelinen bugünkü durumdan geriye doğru da gidebiliriz.
Tarım uzmanı Atilla Bilgin'in hazırlayıp sunduğu programda büyükbaş hayvancılığın bölgemizde yetiştirilme esasları, örgütsel durumu, eğitim çalışmaları ve çayır meralardan yararlanma olanakları gündeme getirildi.
Geliş geçmiş süreci de özetleyebiliriz. Ama bugün baktığımız zaman ilimizde gerçekten e, kültür vasfı gelişmiş olan ülkelerde e, hayvan ıslahının e, yüz yıl öncesine dayandığını biliyoruz.
Tabii, tabii.
Tamam mı? E, yine az önce sözlerimin başında içerisinde söylediğimiz gibi işte bizim eski hayvan varlığımızın genelde boz step ırkı hayvanlar olduğunu e, ve verimlerinin düşük olduğunu, geçmişte e, yirmi altı bin işletme olduğunu biliyoruz. Şu anda on beş on altı bin işletme olduğunu görüyoruz.
Evet.
Hayvan sayılarında e, düşmeler olduğunu, yükselmeler olduğunu düşünüyoruz.
Üç aşağı beş yukarı genelde biliyorsunuz.
Ama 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 üretimin arttığını biliyoruz.
Görüyorsunuz yani.
Üretimle tabii hayvan sayısı, yani sütün e, sütte artış olduğunu görüyoruz.
Hayvansal üretimin.
Etin az önce söylediğim gibi görüyoruz. Yani e, bunu e, bu izleniyor, bu görülüyor.
Programın canlı yayın konuğu ise serbest tarım danışmanı zooteknist Ziraat Yüksek Mühendisi Lütfü Acar oldu.
Zaten şimdi şunu da söyleyeyim.
Acar, büyükbaş hayvancılık hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Bir yerde üretimi arttırmak mecburundayız. Şimdi tarımı siz ziraatçısınız. Kısa bir tarifini ettiğin zaman nedir? Toprağı işleyerek diyor, bitkisel ve hayvansal ürün üretme.
Evet.
Yani bunun e, bunun bir basit tarifi bu.
Evet. O kadar basit ama evet.
Yani tariflerini teknik olarak e, izahı, değişik izahları var.
Bize yetiyor bu kadar sayın, sayın, evet.
Ha, yani baktığın zaman demek ki biz e, bir yerde tarla ziraatımızı, tarla e, üretimi arttırırken hayvansal üretimimizi de arttırmak mecburiyetiniz ki artıyor. Burada e, bu rakamlarla var. Yeterli mi? Değil. Barınaklarımızın konusu, buna değinilmiyor ama hayvan barınaklarımızın konusu, işte bu teşvikler ve de bu işletme modelleri tipinde bunlar ele alınmalı. Yani bugün e, maalesef hala bugün e, hayvanlarımızın barınakları e, çok kötü şartlarda hayvanlarımız. E, bunu rahatlıkla söyleyelim. Tabii artık yıkıldı, eskisi gibi e, kısmen artık yarı açık işletmeler, açık işletmeleri görüyoruz ama hala bugün kapalı işletmeler, kötü şartlarda hayvancılığımız devam ediyor. Yani Bir gerek şunu söyleyeyim, dört duvar değil ama ama bir duvarın biri yıkılmalı.
Evet. Evet efendim.
Biri yıkılmalı. Yani ne pahasına olursa olsun yıkılmalı. Bu da e, iyi şartlarda hayvancılığımızın iyi bir çevre şartı da sağlarsak, yani verdiğimiz yemin verime dönmesi, hayvan tarafından yediği o yemi e, verime çevirmesi çok daha e, sağlıklı olur.
Evet.
Bu da bir ekonomik olay. Bu da bir sorunumuz aslında hayvancılığımızda genel bir sorun.
Hayvancılığın olmazsa olmazı yem bitkileridir deriz.
Yem. Yem.
Yemdir deriz, yem, yemdir deriz. E, o konuya biraz değişelim. Bu kurala ne derece uyuluyor? Yani Edirne, e, ben diyeceğim dev adımlarla diyeceğim. Yani eskiye baktığımız zaman dev adımlarla diyorum ben bu hayvancılıktaki gelişmenin. Çünkü birçok yerlerle mukayese ettiğim zaman gerçekten Edirne bunu yapıyor. Bunu şeyde de görüyoruz. Yurt dışına verdiğimiz sütlerdeki e, yaban, e, zararlı mikrop sayısına baktığımızda da burada onu <laughs> görüyoruz.
Evet, e, mikrop, mikrop değerleri, evet. Evet.
Onlarınkinden çok daha iyi olduğumuzu görüyoruz da. Bunda şeyin ne derece rolü var?
Şimdi Atilla Bey, az önce sözün başında işletmeli barınakların durumundan e, yeme geçtik.
Yem. Evet.
Yani bir geçiş olayı oldu.
Evet.
Zaten ne dedik?
Evet. Onu da on dakikamız var.
E, çevre şartlarında, e, uygun çevre şartlarında verdiğimiz yemi e, hayvan verime tayi çevirir.
Onu da orada sığdıralım. Evet.